Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Asal Araştırma'nın yapmış olduğu genel seçim anketini inceliyoruz. Anahtar Parti, yeni demokrat milliyetçi formasyonu ile dikkat çekiyor. Adalet çağrıları meclisteki görünürlükle güç kazanıyor. Fakat kamuoyundaki karşılığı sınırlı. Medya yokluğu ve örgütsel altyapı eksikliği büyümesini yavaşlatıyor. Potansiyel açık, TİP, gençlik, emek ve çevre mücadelesinde aktif. İstanbul protestoları ve öğrenci eylemlerinde görünürlük sağladı. Ancak bu enerji henüz tabana yansımadı. Siyasi güçlenmesi için yerel örgütlenmeler, aday profilleri ve somut sosyal tekliflerle ilerlemesi gerekiyor. Yeniden Refah, Erbakan'ın mirası ekseninde sosyal yardım ve muhafazakar kimlikle yol alıyor. Enflasyonda yaşanan ekonomik sorunlara rağmen geleneğin partisiyim algısı var. Ancak halkın ekonomik talepleri somut çözüm isterken parti henüz bunu karşılayamıyor. Zafer Partisi, Ümit Özdağ'ın nefret suçu sürecine rağmen radikal Türk milliyetçiliğini koruyor. Sığınmacı karşıtlığına sert mesajlarla destek topluyor. İyi Parti, merkez sağ alternatifi olarak sahnede yer alıyor. Ancak demokrasi gündemiyle CHP güçlü çıkınca İyi Parti'nin ekonomik vurgusu dikkat çekiyor ama etki sınırlı kalıyor. Hukuk adalet söylemi sürdürülmeli. Özellikle genç seçmende görünürlüğü artırmak önemli. DEM, HDP'den evrilerek barış süreci sinyali veriyor. Haziran'da Meclis Komisyonu'na sunulan barış önerileri mecliste dikkat çekti. Ancak milliyetçilerden tam tersine tepki alıyor. MHP %10,2 ile yerini koruyor. Bahçeli'nin çözüm sürecini başlatması çoğu milliyetçi seçmende tepkiye yol açtı. Ama burada eksilme olmaması ilginç. Aynı zamanda protestolar sırasında milliyetçi bazı seçmenler bile CHP'nin demokrasi söylemine kaydı. Bu da MHP'nin çekirdek oylarında stabiliteyi gölgede bırakıyor. CHP %30,6 ile AK Parti'nin takipçisi konumunda. Mart'taki İmamoğlu tutuklaması ve büyükşehir belediyelerine yönelik cezalar halkta demokrasi refleksi yarattı. CHP, Özel'in sert vurgularıyla hukuk savunucusu imajını güçlendiriyor. Ancak ekonomi planında belirsizlik sürüyor, enflasyonla mücadele gündemde kalmaya devam ediyor. AK Parti burun farkıyla birinci. Erdoğan, Merkez Bankası'nın %46 faiz kararlılığına karşı düşük faiz sözü verip ekonomi politikasını halk ayağına indiriyor. Faiz baskısı dövizde durağanlık sağlasa da enflasyon hala %35'te, halkta hayat pahalılığı yorgunluğu hissi belirginleşiyor. Jeopolitik avantajları var ama ekonomik kırılganlık sürüyor. Sizler de bu videomuzla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl bölümünü inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.